Herkese merhaba. Çikolata ve fındığın müthiş uyumunu siz de benim kadar beğeniyorsanız size nefis kurabiyeler hazırladım. Bakın böyle ağızda dağılan, çayın yanına çok yakışacak, çok lezzetli bir kurabiye. Misgibiden fındıklı damla çikolatalı kurabiye tarifi. Derin bir kasenin içerisine yüz gram oda sıcaklığında beklemiş olan margarinimizi alıyoruz. Üzerine sıvı yağ koyacağız. Margarini eğer bir süre oda sıcaklığında bekletmezseniz yumuşak olmaz ve yoğururken çok zorlar sizi. E, ardından da böyle iyice unu yediremeyeceğiniz için fırına verdiğinizde dağılır, şeklini muhafaza etmez. O yüzden mutlaka bir süre oda sıcaklığında bekletin. Sıvı yağ koyduk dediğim gibi. Sirke koyuyoruz. Sirkeyi koymamızın sebebi böyle kıyır kıyır bir, e, tat versin diye. Ardından yarım paket kabartma tozu koyuyoruz. Bu önemli. Eğer bütün bir paketi koyarsanız o böyle, e, bisküvimsi görüntüyü elde edemezsiniz. Böyle kabarır. Onu istemiyoruz bu kurabiyede. Böyle birazcık daha ağızda dağılsın, bisküvi gibi olsun istiyoruz. Pudra şekeri ilave ediyoruz. Yaklaşık bir buçuk çay bardağı kadar ya da bir su bardağı kadar diye düşünebilirsiniz. Un ilave ediyoruz. Önce unun yarısını ilave edeceğiz. Sonra yoğurmaya başladığımızda geri kalanını ekleyeceğiz. Yoğurmaya başlıyoruz güzelce. Toparlanmaya başlayacak. Bakın hala çok cıvık. İçine un ilave edeceğiz ve fındık, e, ilave edeceğiz. Fındık çekilmiş fındık içi kullanıyoruz. Böyle iri iri çekilmiş. Böyle dişe gelsin istiyoruz ısırdığımızda kurabiyemiz. Ardından yine unun bir kısmını ekliyoruz ve yoğurmaya başlayacağız. Unu yavaş yavaş ilave edin. Çünkü istediğimiz kıvama ulaştığında un eklemeyi durduracağız. Ben benim, e, iki buçuk su bardağı, e, un gitti, e, şeye, kurabiyeme. Eğer siz de, e, yaklaşık olarak iki buçuk üç su bardağı gibi düşünebilirsiniz. Bakın toparlanmaya başladı. Birazcık daha un kaldırır. İşte şu kıvama geldiğinde, bakın göstereceğim şimdi. İşte bu kıvama geldiğinde toparlanıp böyle gördüğünüz yumuşaklığa geldiğinizde, geldiğinde, e, yoğurmayı durdurabiliriz. Sonra şekil verme işine geçeceğiz. Nasıl şekil verdiğimi de anlatayım. Tezgahın üzerine biraz un serpin. Elinizde şöyle açtırın. Merdane ya da oklavayla çok ince olmayacak şekilde açıyoruz.
Yarım santim kalınlığında açtık gördüğünüz gibi. Öyle çok muntazam olmasına gerek yok. Ya kurabiye kalıbıyla ya da bardağın ağız kısmıyla kesiyoruz. Yuvarlaklar elde edeceğiz. Ee, eğer böyle açmakla uğraşmak istemiyorum diyorsanız da avucunuzun içinde böyle şekil vererek de tepsiye dizebilirsiniz. Ama böyle çok şık ve çok güzel gözüküyor. Şöyle dikkatlice alıyoruz. Böyle bir spatula yardımıyla alırsanız daha iyi olur. Yağlanmış tepsiye ya da yağlı kağıt serili tepsiye güzelce diziyoruz. Sonra üzerine damla çikolatalar yerleştirdim ben. Benimkiler böyle iki renkli damla çikolata. Marketlerde bulabilirsiniz. Artık satılmaya başladı. Eğer yoksa normal damla çikolata da gayet yakışacaktır. Güzelce dizdikten sonra fırına vereceğiz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında böyle hafif pembeleşene kadar pişiriyoruz. Bakın böyle olmalı. Eğer çok fazla pişirirseniz çok sertleşir. Onu istemiyoruz. Bakın gayet güzel kırılıyor. Ee, çok çok lezzetli, kıyır kıyır ağzınızda dağılıyor. Dediğim gibi çayın yanına da çok çok yakışıyor. Mutlaka deneyin. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Kurabiyemizle ilgili fikrinizi yorumlar kısmına yazarsanız çok çok mutlu olurum. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Eğer bizden haberdar olmak isterseniz abone ol linkinin yanındaki zile tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.